Bu dersimizde matkap çizimi yapacağız. Bunun için ilk önce çizim alanımızı aktif hale getiriyoruz. Üst düzlemden bir tane daire çiziyoruz. Dairemiz on çapında bir matkap yapmak istiyorum. Dairemizin çapı on milimetre. Onluk matkabımızın dış çapı. Daha sonra ortaya bir tane doğru atıyorum. Ve bunu objeleri ötele komutuyla çift yönlü olacak şekilde sıfır nokta beş milimetre her iki yöne öteliyorum. Bir tane daire çizeceğim. Dairemiz şuradan şuraya teğet olsun ve aynı şekilde buradan buraya da ne olsun? Teğet olsun. Bu şekilde ne yaptık? Dairemizi çizdik. Akıllı ölçülendirme. Dairemizi ölçülendirelim. Dairemiz dört buçuk milimetre çapında olsun. Daha sonra bu daireden bir tane de aşağıya ne yapacağız? Yapacağız. Objeleri aynala. Aynalanacak obje bu. Neyin etrafında? Bunun etrafında ne yapsın? Şimdi bu dairemizin önden baktığımızda meydana gelen profilini oluşturmak için objeleri buda seçeneğini seçiyorum. Şu araya tıklatıyorum ve bu araya tıklatıyorum. Daha sonra bunlar yok. Daha sonra burası yok. Burası yok. Ve şu çizgiyi de eksen çizgisi haline getiriyorum. Yardımcı, yardımcı çizgi. Daha sonra neyimiz var? Şurada ortada şöyle bilendiği zaman oluşan bir açı var. Kesme açısı. Ne yapıyorum? O kesme açısını şu şekilde oluşturuyorum. Bu kesme açısının nereyle? Şu merkezle çakışık olması lazım. C T L basılı tuttum. Merkezle çakıştırdım. Çakışık. Daha sonra şu ucun şu kenarla çakışık olması lazım. Daha sonra şu ucun şu merkezle şu ucun ne olması lazım? Çakışık olması lazım. Tabi burada bir açı var. Bir açı söz konusu. Buradaki açımız genelde içeriden açıyı vereyim. elli beş derecelik bir açıya sahip olmasını istiyorum. Evet. Bu şekilde elli beş derecelik bir açı olsun. Daha sonra bunu tekrardan ne yapıyorum? Yardımcı çizgi olarak düzenliyorum. Okey. Şuralara bir onda ikilik bir radyus verelim. sıfır tam onda iki olsun. Bu noktaya ve bu noktaya sıfır nokta sıfır tam onda ikilik bir ne yaptık? Radyus verdik. Okey.
Evet, önden baktığımız zaman profilini oluşturduk. Şimdi ne yapacağız? Yine üst, üst düzlemden bakıyorum. Çizim açıyorum. Daire diyorum. Ne yapıyorum? Şuraya bir tane daire çiziyorum. Ve bu daireyi helis haline getiriyorum. Şöyle baktığım zaman helis haline gelen bir daire. Şimdi ne tarafa doğru olacak? yüz milimetre bir devir. Başlangıç açısı nerede olsun? Evet, şurada doksan derece, yani şurada kenara, kesme kenarına temas etsin. Çünkü ileride yine lazım olacak bana. Şu kesme kenarına temas etsin. Daha sonra ne yapıyorum bunu? Helis olarak dizayn ediyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra ben ne yapacağım? Burada meydana getirmiş olduğum profili bu yolda boyunca süpürerek katı oluşturacağım. Süpürerek katı oluşturmaya gidiyorum. Zaten helisi kendisi otomatik atı. Şuradaki profili tıklatıyorum. Bakın ne yaptı? Kendisi bu şekilde profili oluşturdu. OK diyorum. Ve matkabımın ne yaptı? Kaba taslak profilini meydana getirdi. Şöyle baktığımız zaman. Şimdi matkabımın neyi var? Şurada bir on otuz derecelik şöyle bir kesilmiş alan olacak. Kesim ağzı olacak şurada otuz derecelik, şey, otuz derecelik. Burada arkaya doğru bir beş altı derecelik bir arkaya doğru sürtünmesi için oluşan bir boşluk açısı olacak. Şimdi şuradaki helisi ne yapayım? Bir gizleyelim. Şu anda bu heliste bir işimiz yok. Şunu bir gizledik. Şimdi ne yapacağım? Tekrardan buradan bir alan açacağım. Yani buradan bir yüzey açacağım. Buradan yüzey açtığım yüzeyle ne yapacağım? Şuradaki açılarımı gireceğim. Nedir o açılar? Şurada bir otuz derecelik açımız mevcut. Kesme ağzı açısı. Yani rahat kesmeyi sağlayan bir kesme açısı. Şurada arkada bir arkadaki sürtünmeyi, yani şu arka kısımdaki sürtünmeyi azaltacak bir boşluk açısı gerekiyor. Bunları verebileceğim, ne yapacağım? Bir çizim hattı oluşturacağım. Seçtim çizim. Önüme aldım. Ne yapıyorum şimdi? Şuradan, şu hattan bakın. Bu noktadan şöyle şuraya, buradan da bu şekilde bir dışarı çıkalım. Buradan da ne yapalım? Yine şu çizginin bitimine ne yapıyorum? Bir daha tekrar bakalım. Şu çizginin bitimine ne yapıyoruz? Çizim oluşturuyoruz. Şimdi bunları bir ölçülendirelim. Şurası matkap çapının iki katı kadar olsa işimizi görecek kadar olur. yedi buçuk. Şimdi şurayla şurası arasında bir ölçü vermek istiyorum. Burayla bir arasında bir ölçü verebilecek miyiz? Bakalım. Seçtim.
Şu kenarı seçtim. Ne yaptım? Merkezi verdi. Merkez zaten şuradan şurası beş milimetreydi. Burası da yarım milimetreydi. Yarım milimetre olması istiyorum. beş buçuk milimetrelik bir ölçü verdiğimde benim işimi görecek derecede uygun bir çizim yapmış oluyorum. Şimdi bu çizimleri tekrardan yine yardımcı çizgi haline getiriyorum. Çünkü bunları şu anda aktif olarak kullanmayacağım. Ne yapıyorum? Yardımcı olarak ne yaptım? Çizdim. Eksen çizgisi haline getirdim. Ne yaptı burada? <clears throat> bir, iki, üç, dört tane yardımcı çizgi oluşturmuş oldum. Okey dedim. Şimdi buralara ne yapacağım? Ben bir düzlem atacağım. Düzlem için ne yapıyorum? Referans geometrisinin altında düzlemi seçiyorum. Getirdim, çizgiyi seçtim. Ve bu parçanın yüzeyini seçtiğim anda ne yapacak? Buraya bir tane düzlem atmış oldum. Bu birinci düzlem. Düzlem, bu çizgi ve bu yüzey ne yaptı? Bana düzlemi oluşturdu. Daha sonra bakıyorum. Bu çizgi, referans geometrisi, düzlem. Bu çizgi ve bu yüzeyi seçtiğimde ne yapmış oldu bana? Şurada çizmiş olduğum o eksenlerle paralel ve parçanın boyuna paralel ne çizmiş oldu bana? Bir tane düzlem çizmiş oldu. Yani toplam üç tane düzlem çizmiş oldu. Şimdi burada bitiyor mu? Hayır. Bu düzlemlerin kesiştiği yerlere, yani şuradaki kesik çizgilere ben bir eksen atamak istiyorum. Eksen dedim. Bununla pardon, şurada. Bununla bunun kesiştiği yere ne atsın? Eksen atsın. Daha sonra yine bir eksen atacağım. Eksen. Bu çizimle düzlemde bu düzlemin olduğu yere ne atsın? Çakıştığı yere şöyle bakın. Çakıştığı yere ne atsın? Eksen çizgisi atsın. Okey dedik. Eksen çizgileri attık. Evet, şimdi çizimlerimize başlayabiliriz. Şimdi şuradan çizim açalım. Şu eksenden arkamızı döndürelim. Bakalım şöyle bir. Yani şu eksenden ne yapacağım şimdi? Bir çizim oluşturacağım. Seçiyorum. Şuradaki bakın şu elli beş derecelik elli beş derecelik bir tane çizgi çizmiştik şurada. Şu elli beş derecelik çizgiyi çizdiğimiz yerden kesiştiği yerden seçiyorum. Aşağı doğru bir çizgi çiziyorum. Karşımıza aldım tekrardan şöyle. Şimdi kaç derecelik çizdiğimize bakalım. Arka tarafa denk geldi. Evet. Kaç derecelik bir açı çizdiğimize bakalım. Çizim. Akıllı ölçülendirme. Burayla burası otuz bir derece olması lazım. otuz bir bu tarafta, otuz bir de o tarafta, altmış iki çıkarsanız aradaki açı yüz on sekiz derece yapar. yüz on sekiz derecelik açı bizim normalde matkap, normal bir matkabın uç açısı demektir. Şimdi burayı bir çizmiştim böyle bu nokta. Burada neyimiz var? Eksenim var. Ne yapıyorum? Bu noktanın eksenle çakışık olmasını istiyorum. İşte eksen çizgimizin nedeni bu. Geldik bu eksen çizgisine kadar çizdim. Neden böyle bir şey yaptım? Şimdi bakın. Buradaki çizimi de ne yapacağım? Buradan başlatacağım için kesişimleri birbirine denk gelmesi adına ne yaptım? Her ikisini ortak olacak yere eksen çizgisi çizdim. Buraya getirdiğimde artık aynı zamanda bu nokta bu düzleme de ait olan bir nokta olduğu için rahatlıkla işlem yapabileceğim. Şimdi bu düzlemi kapatalım. Şöyle okey dedik. Şimdi bu düzlemi gizleyelim. Bu düzlemle işimiz kalmadı. Dönelim şimdi iki nolu düzlem. iki nolu düzlemle seçiyorum. Çizim açıyorum. iki nolu düzlemden çizim açalım. Tekrar tıklatalım. Şöyle arka tarafta şöyle gelsin. Şimdi bu yüzeyde, yani şu alanda düz bir çizgi atamıyorum. Düz çizgi attığı zaman önüyle arkası kesme esnasında yüzey değeceğinden ne olur? Matkabımda ısınma meydana gelir. O yüzden arkaya doğru bir boşluk açısı vermem lazım. O zaman ne yapıyorum? Bunu da aynı şekilde şöyle aşağıya doğru açılı bir çizgi çiziyorum. Peki bu açılı çizginin derecesini ne yapıyorum? Şuraya şunu bir yataya ne yapıyorum? Bir tane yardım çizgi çiziyorum. Bu yatayla arasındaki mesafeyi beş derece olarak veriyorum. beş derecelik bir açı bizim ne yapar? Buradaki e, sürtünmeyi alır. Evet, buraya kadar çizdik ama yine ne yapacak? Bu çizgiyi yine şurada meydana getirmiş olduğum eksenle çakışık olması istiyorum. Ne yapıyorum? C T L basılı tutarken aynı zamanda buna basıyorum ve çakışığı işaretliyorum. Evet, peki bu böyle düz müdür? Hayır. Bu aynı zamanda arkaya doğru da ne vardır? Bir bombesi vardır. O zaman ne yapıyoruz burada? Hafiften şöyle üç noktayla buradan başlayıp burada biten ve şöyle yukarıda olan ölçüsü, yani bombesi üst tarafta olan bir bombe çizmem gerekiyor. Ne yapayım? Yani arkaya doğru bir eğim vermem gerekiyor. Düz olarak bilemiyoruz. Arkaya doğru bir eğimle biliyoruz. Bunun da arasındaki mesafe şöyle tam orta noktalarından sıfır virgül beş milimetre desek işimizi görür. Ama burası kapalı bir alan oluştu. Ben bunu istemiyorum. Şu çizginin aynı şekilde yine ne olsun? Yardımcı doğru olarak olsun. Ne yapıyorum? Bunu da kapatıyorum. Bununla da okey dedim. Artık bununla da işim kalmadı. Gizleyebilirim. Bu eksen çizgisiyle de işim kalmadı. Bunu da gizleyebilirim.
Evet, şimdi bu eksen çizgisi de yani şurada bıraktığım noktayla bu noktayı ne yapacağız? Birleştireceğiz. Hangi düzlemde? üç numaralı düzlemde. Çizim açtık. Bu tarafta ters tarafta kaldı. Bu tarafa çevirdim. Çizimci aç diyorum. Şu noktadan kesişen şu noktadan nereye kadar bakalım. Şuradaki, bakın nerede o? Şu çizginin devamı olan şu noktaya kadar ne yapsın? Bir tane çizim atsın. Okey. Bunu da çizdikten sonra istersek bunu da şöyle aşağı doğru bir eğim verebiliriz ama oluşan şeklin durumuna göre ne yapabiliriz? Bunu değerlendirebiliriz. Okey dedim. Daha sonra ne yaptım? Bununla işim kalmadı. Gizliyorum. Eksen çizgisiyle işim kalmadı. Gizliyorum. Çünkü çok kalabalık olacak aksi takdirde. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha sonra tekrar bu yüzeyden bir çizim açıyorum. Ve bakın buradaki eksen çizgisi olan yerde ne yapıyorum? Oluşturmuş olduğum çizgileri şu şekilde birleştiriyorum. Okey. Bakalım şimdi gördüğünüz gibi ne yaptık? Şuradan gelen yüzey komple bir kapalı alan oluşturacak şekilde çizim yaptık. Şimdi bununla işim var mı? Yok. Kapatalım, gizleyelim. Burayla işimiz var mı? Hangisiydi? Bununla da işimiz. Bunu kapatamam. Kapatırsam bu çizim de kapanır. O yüzden o şimdi tutuyorum. Şimdi buraya ben ne yapacağım? Bir yüzey atacağım. Neyle yüzey atacağım? Loftlu bir yüzey atacağım. Seçtim loftu. Çizgimi seçtim, bu çizgimi. Daha sonra şuradaki ne yaptım? Yayı seçtim. Bakın burayı kendisi seçti. Burayı da kendisi seçti. Bu şekilde baktığım zaman her tarafını kapattı. OK diyorum. OK dedikten sonra ne oldu artık burada bir yüzey meydana geldi. Şimdi burada ne yapacağız? Yüzey ile kes seçeneğimiz var. Yüzeyler komutlarının içerisinde şurada yüzey ile kes seçeneğimiz var. Ne yapıyorum? Yüzey ile kesi seçiyorum. Bakın ne yaptı? Kendisi zaten otomatikman yüzeyi seçti. Ve bana burada yön soruyor. Ne tarafı keseyim? Aşağıya mı keseyim, yukarıyı mı keseyim? Yukarıyı kes diyorum. Tıklatıyorum buradan yukarı. İstersem şuradan ne yapabilirim? Yönünü değiştirebilirim. OK dediğimde ne yapmış oldu? Bana yüzeyi kesti. Artık yani üst kısmı kesti. Artık benim bununla işim kalmadığı için bunu ne yapabilirim? Gizleyebilirim.
Evet, burada ne var? Şurada çizimler kaldı. Çizimler kalmasının nedeni loft'u kendisi otomatik kapatmıştı. O yüzden bu çizimler kullanmadı. Kullanmadığım için kaldı. Ne yapıyorum? Bunları artık gizliyorum. Loft'u seçerken onları da yol olarak seçseydim onlar da gizlenecekti. Evet, matkabın bir tarafını ne yapmış oldu? Halletmiş oldum. Şimdi neyimiz var? Bu yapmakla oldu mu bu tarafı yapacağız. Ama o tarafı yapmadan önce şurada neyimiz var? Bir zırh kısmımız var. Zırh kısmımızı ne yapalım? Bir çizelim. Çizim açtık. Şuradan bir çizim alanı açtık. Daha sonra neyimiz vardı bizim şurada ilk çizimimizde? Şöyle çizmiş olduğumuz bir çizim vardı. Süpür kısmında çizmiş olduğumuz bir çizim vardı. Bunu göster diyoruz. Artık ne oldu burası? Bakın görünür hale geldi. Şimdi ne yapıyorum ben? Objeleri dönüştür diyorum. Bakın şu dışındaki çizgiyi, şunu, şunu ve şunu ne yapıyorum? Dönüştürüyorum. Şu araya ihtiyacım yok şimdi. Şimdi ne yapıyoruz? Objeleri ötele. Tek yönlü. Şurası sıfır virgül beş milimetre olsun. Evet. Tersine. Bunu da ötelersek bu şekilde ötelemesini istiyorum. Evet, okey dedim. Daha sonra tekrardan objeleri ötele. Bunu sıfır virgül beş milimetre. Okey. Şimdi ne yapacağım? Bu çizgileri buralarla tamamlayacağım. O yüzden ne yapalım? Şimdi bunları tekrar uzatalım. Objeleri uzat. Uzattım. Uzattım. Bu noktaya kadar. Bunu da uzatalım. Evet, bu da bu noktaya kadar uzadı. Objeleri bu da uzatmıştık. Şimdi bu diyeceğiz. Burayla işim yok. Bununla da işim yok. Daha sonra burayla da işim yok. Şurası ne oldu bana? Bir kapalı alan meydana getirdi. Şimdi burada bir tane çizim var. Okey. Burada bir çizimimiz var şu anda. Bir de benim bir helisim vardı. Helisi de bir göster diyelim. Pardon. Şuradan da göster diyelim. Çünkü helis haline getirdiğimiz için. Çizim çıktı karşıma. Şimdi ne yapıyorum ben? Bu sefer unsurlar, kıvrımlı kes, helisi kullan. Pardon, e, profil olarak bu kapalı alanı kullan.
Yanlış yeri seçtik. Ne yapacağız? Şu kapalı alanı kullanacağız. Çizim bir, iki, üç, dört, evet, bu şekilde kapalı alanı kullandık. Seçti, böyle mavi hale geldi. Daha sonra yol olarak da ne yapıyorum? Çizgimi seçiyorum. Ve OK diyorum. Ne yaptık artık? Şunu gizleyelim tekrardan. Gizle. Süpürde gizleyelim. Pardon, çizgini gizleyelim. Gizle. Ve şuradaki olayı da gizleyelim. Ne yapmış olduk? Şurada bir zırh meydana getirdik. Evet, matkabın tek tarafını yaptık şu şekilde. Şimdi ne yapalım? Bu matkabın bir sap kısmı olması lazım. Ne yapıyorum? Sap kısmını getiriyorum buraya. Seçiyorum. Ne yaptık şöyle? Tıklattım. Şurası kadar açtım. Unsurlar ekstrüzyonla katı oluştur. elli milimetre dedim. Ve katı kısmını oluştur. Evet. Bunu da hallettikten sonra ne var? Şimdi geldik. Burası böyle keskin olmaz. Burada ne var? Burada şöyle bir radyüs vardır. Ayarlamak gerekli. O yüzden buraya bir çizim açıyorum. Açtım şu şekilde. Objeleri dönüştür dedik. Dönüştürdü. Daha sonra şuraya bir tane alt kısmına şöyle bir tane çizim açtık. Gelişi güzel. yüz seksen derece açıyla, yani yataya paralel. Şöyle bir on beş milimetre bir ölçü, o yüz elli oldu. Şöyle bir on beş milimetre bir ölçü girelim. Daha sonra diyorum ki ben bunu unsurlar döndürerek kes. Evet, ne yapacağım şimdi? Burayı döndürerek kes. Ama tam tur döndürürsem ne yapar? Bu kenarları da alır. Kenarları almasını istemiyorum. Şuraya bir kırk beş derece gireyim. kırk beş derece dedim. Tıklattım. Ne yaptı? Ön tarafa doğru. Hayır, ön tarafa doğru olmasın. Tersine diğer tarafa doğru olsun. Şöyle baktığımda sanki şu tepeyi kurtarmıyor. Bir bakalım bakalım. Okey diyelim. Ne yaptık? kırk beş derecelik açı olacak şekilde kestiğimizde şurada bir azıcık bir çıkıntı kaldı. Bunu ne yapalım? Düzeltelim. Sağ tıklatıyoruz. Unsur düzenle. Şuraya elli derece diyelim. elli derece. Okey. Oradaki çıkıntı da kalmamış oldu. Ve bu şekilde ne yapmış oldum? Burayı da temizlemiş oldum. Şurada radyüslerimiz var değil mi? Gelelim. Radyüs sıfır nokta iki, evet, işimi görür. Burayı burayı bakın arkaya aldıktan sonra buradaki olay kayboldu. Ne yapıyorum? Buraya tekrardan bir sıfır nokta iki radyüs veriyorum ve okey diyorum.
Şimdi ne yaptık? Matkabın tek tarafını hallettik. E diğer tarafını ne yapacağız? Diğer tarafını halledebilmek için ne yapıyoruz? Doğrusal çoğaltmanın altında dairesel çoğaltmamız var. Dairesel çoğaltmada bana ne soruyor? İlk seçenek neyin etrafında çoğaltalım? Tabii ki bu yuvarlağın etrafında dönsün. üç yüz altmış derecede iki tane istiyorum. Peki nelere yapacağız şimdi? Loft'u çoğaltmama gerek yok. Yüzey kesim loft'la beraber çalışıyor. O yüzden yüzey kesim. Zırh için kes süpür. Yükseklik sapı bir daha çoğaltmama gerek yok. Daha sonra ne vardı? Helisin sonundaki radyüs için kes döndür de çoğaltacağım. Bir de radyüsleri. Radyüsleri çoğalttıktan sonra seçtikten sonra OK diyorum. Ve bakalım ne oluyor? Bizim matkabımız hazır olmuş oluyor. Şimdi şuradaki görüntü stilinden çizgili olanı değil de kenarları gölge kenarlı olanı değil de sadece gölgeli olanı seçiyorum. Bakın ne yaptım? Bu şekilde matkabımı oluşturmuş oldum. Peki hemen bunu bir ne yapalım? Bir bir grafiklerle canlandıralım. Şu şekilde bir matkabım oldu. Evet, şu şekilde çizim açalım. Şöyle aşağıya doğru baksın. Şuraya bir yazı yazalım. Ama o yazı yazmadan önce şöyle bir yazı yazacağım alanı bir çizelim. Şu kenardan şu kenara kadar olsun. Daha sonra yazımızı seçelim. Eğrilimiz bu. Ne çizelim? Yazalım. on. Şöyle şöyle yapsın, ortasında olsun. Okey diyelim. Ve bunu ne yapalım şimdi buraya? Okey dedim. Bunu yazdık. Diyorum ki şimdi sar yüz olarak ne yapsın buraya? on diye yüz. Bakalım. Evet. Bunu ne yapalım? Şöyle tasarım arşivinden bunu pardon ne yapalım bunu? Siyah hale getirelim. Evet, yüz bir, yüz iki, bunlar siyah olsun. Okey diyelim. Ne yapmış olduk? Böylelikle üzerlerine yazılarımızı da yazmış olduk. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Çalışmalarınıza başarılar dilerim. Kolay gelsin.